Yola çıktık.
Bunlar biraz kuruması lazım. Hasat herhalde.
İster misin sevgilim?
R'den mi verdi?
He. Aa, ne olacak kardeş onlar?
Bak bak.
Oo, güzel yemiş.
İyice kamera göre. Kamera göre bağımsız.
Tam bir kameraya oynayansın ya.
Siz neredeyseniz biz oraya gelelim. Çok özledik. Vallahi hemen gelelim. Salayım mı Naz?
Kapadoks'a geldik. Önce Kaan Tangöze konserini izledik. Efsaneydi. Şimdi Büyük Ev Almukada'ya geldik. Naz odada, Era burada uyuyor.
Çok güzel ya. Değil mi?
Thank you very much. Miúdas e Motas. School, Girls and Motorcycles.
Merhaba. Şu an Volkswagen alanının önündeyiz ve İlker'le ben muhteşem bir sanat eserine imza attık. Nerelerini İlker'in, nerelerini benim yaptığımı gayet iyi anlayabilirsin.
Dur resim yapıyorum sonra.
Tabii ki de bu Kızmazlar A Ş'yi ben yazdım. Naziko'yu da ben yazdım.
Bir tane de Tiguan yapayım şuraya. Çok kötü yağmur yağdı. Otele sığındık. Yukarıda bir şey etkinliğine katılmıştık. Boyama işte bandana mandana boyuyorduk. Ondan sonra birden bir yağmur başladı. Her taraftan dolu yağmaya başladı. Hemen kaçtık, otele sığındık. Gerçekten çok zor bir gündü bizim için. Buraya ulaşmayı başardık. Herkesin Allah yardımcısı olsun.
Ee, şu an Kapadoks'ta hava muhteşem. Ee, çok mutluyuz.
Islak ama mutlu.
<laughs> Naz arabada.
O ıslak değil.
Ve mutlu. Kapadoks son hızıyla devam ediyor. Kere bıraktım. İlker'in tavana kamera takmasını beklerken bugün çok yağmur yağdığı için biraz içeride biraz dışarıda takıldık. Şimdi bacaların oraya geldik. Biraz bacaları gezeceğiz. Normalde burası balon kalkış alanı ve balon kalktığı zamanlar efsoş oluyor. Bunun dışında akşam çok güzel iki konser var. Bir tanesi ki onu da birazdan göreceksiniz. Emma Shaplin'le kimdi la? Aa unuttum. Dur söyleyeceğim. Mercan Dede çüş. Ee, Mercan Dede konseri. Onu izleyeceğiz. Onu çoluk çocuk cümbür cemaat izleyeceğiz. Sonrasında çocukları uyutup Hellişka, İlker gene. Ben buradayım ve İlker gene burada yok. Ama şimdi Emma Shaplin'le İlhan Erşahin konserine geldik. Ee, yağmur yüzünden mekan değişikliği oldu. Ama burası muhteşem büyülü bir yer. Hadi başlayalım. Merhaba. Videomuzun şimdiki konuğu da oyuncu Baran Akbulut. Birçok dizide rol alan Baran Akbulut'un en ünlü eseri Beşir'dir. Beşir bir söyleyemedi gitti. Şu an benden nefret ediyor.
Mercan Dede konserindeyiz. Gün doğumu konseri. Yağmur artık Kapadokya'yı terk etti. Ama terk ederken de balonları kaldırtmadı. İnşallah yarın sabah balonlar kalkacak. Şu an Mercan Dede'yi dinleyip mıy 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 yapıp yapıp odamıza gidip uyuyacağız. Çünkü çok uykum var.
Mercan dedi. Aslı.
Ya çok kötü gözlerimin altı.
Aslı. Bu da ben.
Evet sonra?
Sonra işte gittik, çay aldık. Ben çayı getirdim. Aslı dedi ki, ah lan bunun da dedi yanına dedi simit dedi olsaydı dedi ne biçim dede olurdu dedi.
<laughs> bu, bu buradan simit çıkarttı.
İçimden simit çıkardım. İçinden simit çıkaran adam.
Şu an arabanın önünde konser dinliyoruz.
Konser güzel ha, değil mi?
Çok güzel.
Konserin ismi zaten Akort.
<laughs> Günaydın. Üçüncü gün yağmursuz olarak hadi başlasın. İlker bak kolyesi var. Ne yapacağız şimdi baby?
Kalenin oraya gidelim, çarşı dolaşalım.
Geçen sene alamadığımız aldığımız ama çok azaldı. Son sene alalım.
Yine Serap.
Yine de.
Let's go.
Seramik alalım. Seramik, seramik. Çok güzel büyük şeyler beğenmiştik de biraz pahalı gelmiş.
Sokak yemeği mi?
Hayır ben e, tadım yapacağım gurme çünkü ben bir gurmeyim.
Ha sen geçen sene yiyemedin.
Ben geçen sene yedim de içemedim.
Yedin, içemedin, evet, şarapları içemedin.
Şimdi neydi adı? Levon.
Levon, Levon.
Levon bir de yanında bir kadın vardı, adını unuttum.
Ben de unuttum.
İşte onların e, gurme tadımını...
Evet ya şey, e, kuru kaymak.
Oh, dünyanın en güzel şeyi kuru kaymak.
Kuru kaymak. Evet, kuru kaymak sarma. Geçen sene de ben yemiştim tabii, yan boş masalarınkini de yemiştim.
Ben de hepsini yemiştim. Ben hamileyim diye herkesinkini yemiştim. Şimdi de ben yeni emzirmeyi bıraktım diye herkesinkini içeceğim.
Emziriyorum de, emziriyorum de.
Hayır ne emziriyorum diyeceğim, emziriyorum, içeceğim, şarap içeceğim.
Ha şarap da o zaman şarap içemezsin, evet.
Çünkü bu bölge şaraplarıyla ünlü.
Evet.
Değil mi anne?
O bölge daha da ünlü.
Let's get rich and buy our parents homes and a south of France.
Naz uyur.
Let's get rich and give everybody nice sweaters and teach them how to dance.
Let's get rich and build a house on a mountain, making everybody look like ants.
Yemek şarap uyumu konusunda yanlışlar birkaç tane temel kural dışında yoktur diyebiliriz. Çünkü biz yemek şarap uyumunda yapmaya çalıştığımız şey şu. Yemekten ve şaraptan aldığımız keyfi arttırmaya çalışıyoruz. Dünyadan çıkış yolları diyor ya. Bu şarap hiç alışılagelmiş bir şarap değil. Bu şaraptan ya nefret edersiniz ya seversiniz. İkisinden bir tanesi. Yani aa beğenmedim ama içerim şarabı değildir bu şarap. Bu şarabın bir hikayesi var. Bu şarap, hani hep anlatıyoruz ya işte sekiz bin yıldır, on bin yıldır şarap üretiliyor bu topraklarda diye. Bu şarap bundan beş bin yıl önce, on bin yıl önce buradaki Hititler nasıl şarap üretiyorsa aynı o şekilde üretiliyor.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Hiç anne baba gibi. Hello.
Hello.
Biraz önce görmüş olduğunuz kuyruğa biraz sonra girmek suretiyle Naziko'nun ilk konserine gireceğiz. Kimin konseri?
Bizim son etkinliklerimiz Cihan Barbur.
Cihan Barbur. Evet, Naz heyecanlı mısın?
Heyecanlı mısın Naziko?
Çok heyecanlı gördüğünüz gibi. O zaman konserde görüşürüz.
Yerinde duramıyor.
But tell me nothing.
Günaydın.
Günaydın. Kendi çocuğumuz olmadığı için bir arkadaştan ödünç çocuk aldık.
Na- <laughs> Eray'ı aldık.
<laughs>
Bizimki uyuyor. <laughs>
Sevdin mi balonları?
Tatilin son gününde nihayet balonları yakaladık. Değil mi Era? Bakın aşırı güzel. Herkesin bu deneyimi hayatı boyunca bir kere mutlaka yaşaması lazım, değil mi?
Evet. Naz'ın daha önünde uzun bir ömür olduğu için elbet bir gün görür diye düşünüyoruz.
Değil mi Era'cığım? Ya senin gözlerini yerim. Tiguan gene yolda.
Gördüğünüz gibi balonları bitirdik. Ve artık
Dönüş yoluna çıkma zamanı.
Tuz Gölü'nde görüşürüz.
Burası gerçekten çok kalabalık. Gölbaşı yolu. Aralardan çıkacağız. Haymana yolundan. Oradan sonra da çevre yoluna bağlanıp
Hadi inşallah.
herhalde gece bir, bir buçuk gibi evde oluruz diye düşünüyorum.
Kısmet. Evet anneciğim, çok haklısın. Tuz Gölü'ne gidemedik. Çünkü çok kalabalıktı. Yani hani kalabalık kelime değildi, izdihamdı. Bu yüzden giremedik. Biraz önce söylemiştik ya size Tuz Gölü'nde görüşürüz diye, görüşemedik. Şimdi bir mola verdik. Yemeğimizi yedik. Bir sonraki seyahatimize, bir sonraki Tiguan Yolda'ya kadar.
Şimdilik hoşça kalın.
Çok net ve çok ciddi söyledin. Bir daha söylesene. Şimdi.
Şimdilik hoşça kalın.
Bye.
Bye.
Bye Naziko. <laughs>